Teşekkür ederim başkanım. Sayın Bakan, Sayın Başkan, değerli komisyon üyeleri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Ama sözlerime başlamadan önce Sayın Bakan, sizin yerinizde olmak istemezdim. Böyle talihsiz bir iş kazası sonrası bütçenizin için parlamentoya geldiniz. Bu herhalde sıkıntıyı sizler de bizler gibi yaşıyorsunuzdur. Ama şunu söylemek gerekiyor. Artık bu iş kazalarına ve canavarlıklara son vermemiz gerekiyor. Bu konuda da sizden hassasiyet bekliyoruz. Bu ülkede en büyük darbeyi emekliye vurdunuz Sayın Bakan. Sizin dönemde emeklinin aylık geliri açlık sınırı olan 27.960 liranın altına düştü. 2006 yılında emekli gelirlerin kişi başına gelir oranı %49.1 iken 2024'e geldiğimizde oran %31.8'e düştü. Ama en acısı da 2020 yılından 2024 yılına kadar geçen sürede 65 yaş üzeri nüfusta yoksulluk veya sosyal dışlanma riski altında bulunan kişi sayısı sayenizde 1.1 milyon artarak 2 milyon 6 milyona ulaştı. Yani 3 yılda yoksulluk sayısı tam 1,5 milyon kişiye arttı. Türkiye'yi yoksullaştırmakla kalmadınız, derin şekilde yoksullaştırdınız. Bu ayıp size yeter Sayın Bakan. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın bütçesi 865 milyar liradan 447 milyar liraya düşüyor. Ama sosyal güvenliği nasıl bitirdiğinizi daha iyi anlıyoruz. Sosyal güvenlik programına aktarılan 551 milyar liranın 43 milyar liraya düşürülmesi yoksullaşmanın rakamıdır. İşsizliği bu ülkenin kaderi haline getirdiniz. İşsizlik düşmüyor. Çünkü tüm işletmelerimiz kapanıyor ya da tekstil, deri, giyim fabrikalarında olduğu gibi Fas'a ya da Mısır'a kaçıyor. Türkiye'de işsiz sayısı 3 milyonda sabitlendi. Geri gitmiyor, ileride sıçramıyor. Dar tanımlı işsizlik rakamlarına bakıldığında 2025 yılı için işsiz sayısının 3 milyon 32 bin olarak öngörüldüğünü görüyoruz. Peki yıllık programda 2026 yılı tahmini ne? 3 milyon 70 bin. Yani işsiz sayısının 30 bin daha fazla artmasını tahmin ediyorsunuz. Okuttuğumuz çocuklarımıza iş bulamıyoruz. Yüksek KPSS puanıyla gençlerin işsiz kaldığını biliyoruz. Onlar da sayenizde yurt dışına çıkıyorlar. Okutamadığımız çocuklar da çocuk işçi statüsünde yaşama mahkum ediliyor. Kocaeli Dilovası'nda ölen işçilerin hepsi kadın ve kız çocuklarıydı. Bunlardan Cansu Esatoğlu 16, Nisan Taşdemir tam 17 yaşındaydı. Bu tesadüf değil, yoksullaşmanın, sosyal güvenliğe ayrılan payın düşmesiyle çocuklarımızın eğitimden kopması ile iç içe Sayın Bakan. Buraya gelmeden rakamlara baktım. Atatürk'ün eğitim vizyonundan, onca fakirlik içinde savaştan çıkmış bir topluma yaptığı eğitim seferberliğinden nasıl koptuğumuzu rakamlar ile gördüm. Yazık, yazık. 14-17 yaş arasındaki kız çocuklarında okullaşma oranı sadece bir yıl içinde %91.8'den %86.5'a düştü. İşte bu çocuklar eğitimden çıkınca iş güvencesi olmayan Dilovası'ndaki parfüm fabrikası gibi yerlerde çocuk işçi oldu. Bu utanç AK Parti iktidarına yeter. Gençlerimiz geleceğimiz yurt dışında kaçıyorlar, gidiyorlar. Yurt dışına gitmek istiyorlar. Neden? Çünkü üniversitede okumak iş bulmalarına imkan sağlamıyor. 2020-2004 yıllarında üniversite mezunlarının işsizler arasındaki payı %26.7'ye, şimdi bu oran ise %35 yükselmiş. Asgari ücret desek sürekli geriye gidiyor. Asgari ücretteki 2 yıllık kayıp %8.7. Çocuklarımıza eğitim veremiyoruz. Peki sağlık verebiliyor muyuz? O da hayır. Sosyal Güvenlik Kurumumuzun kayıtlarına göre Sayın Bakan, burayı iyi dinleyiniz. 5400 tane SMA'lı ve 6200 DMA'lı çocuğumuz var. Bunlar neden sosyal güvenlik şemsiyesine alınmıyor? Neden bunları bağış yoluyla tedavi ettiriyoruz? Bu ayıp hepimizin, bu ayıp sizin bakanlığınızın, bu ayıp meclisin. İnşallah bu ayıptan döneriz. Bu çocuklarımızın tedavilerini sosyal güvenlik şemsiyesinin altına alır. Onları annelerin kucağında bağış yapacak hale getirtmeyiz Sayın Bakan. Bu ayıp sizin diyorum. Bu ayıp sizin, bu ayıp sizin. Koca bakanlık onca göçmenin sağlık masrafını üstleniyor ama kendi vatandaşına geldiğinde ise kafasını kuma gömüyor. Kafanızı kumdan çıkarın, o çocukların tedavilerini sağlayın. Ama elema yok diyorsunuz, çocukların hakkını yiyorsunuz. Meslek liseleri memleket derken stajda çıraklık sigortasını dikkate almıyorsunuz. Stajda ve çıraklıkta geçen süreden sosyal güvenlik kapsamına girmiyor. Neden başlangıç saymıyorsunuz Sayın Bakan? Esnaf ve çiftçimiz için prim gün sayısı neden 7200'e düşürmüyorsunuz? Söz verdiniz ama sözler havada kaldı. Emekli maaşları arasında uçurum nedir diyoruz. İşçi ayrı, memur ayrı maaş alıyor. Maaşta adalet yok, emeklilik yaşında yok. Kademeli emeklilik konusunda ne düşünüyorsunuz? Ölüm aylıklarında bile adaletsizsiniz Sayın Bakan. Vefat eden Bağkur ve Sosyal Güvenlik Sigortası'nın kız çocuklarına ölüm aylığı bağlanması için evli olmaması şartı var. Ama boşanmış ya da dul kalmış olması, herhangi bir sigortalı statüsüne sahip çalışmaması veya kendi sigortalı sebebiyle gelir veya aylık almıyor olması koşullara alınıyor. Ancak emekli sandığı için bu koşullar aranmıyor. Emekli sandığı emeklisi bir kişi vefat ederse kız çocuğuna çalışsa bile babasının maaşını alıyorsa neden diğer kurumlardan emekli olanların çocuklarına çocukları babası ölünce vefat aylığı almıyor? Neden bu uygulamayı değiştirmiyorsunuz Sayın Bakan? Anayasal hakkı olan bu insanların hakkını neden vermiyorsunuz diyorum.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri.